Sayın seyirciler, iki bin sekiz yılında yaşanan ekonomik krizin ardından en istikrarlı yatırım aracı olan altın son günlerde şaşırtıyor. Vatandaş altın mı alıyor yoksa satıyor mu? Piyasalarda bu sorunun cevabı merak ediliyor. Borsa kurlarında yüz kırk bir lira olan çeyrek altın bazı kara borsacı kişiler tarafından piyasada altın bulunmadığı için yüz elli beş liraya satılıyor. İşte son durumda altında şaşırtan bu tabloyu vatandaşa sorduk.
Altın fiyatlarının yüz kırk bir liraya kadar düşmesiyle birlikte piyasada vatandaş çeyrek altın bulmakta zorluk çekiyor. Bazı kuyumcular bu işi fırsat bilerek sınırlı sayıda bulunan altınları yüz elli beş liraya satıyor. Peki vatandaşlar altın fiyatlarının düşmesiyle birlikte yatırım yapmaya başladı mı? Altındaki bu düşüşü kendileri için bir fırsata dönüştürüyorlar mı?
Paranızı nereye yatırıyorsunuz? Altına mı, dolara mı?
Vallahi şu an hiçbir yere yatırmıyoruz.
Altın fiyatları düştü, haberiniz vardır.
Var, var.
Bir şey yaptınız mı bununla ilgili?
Yapmadık, yapmadık.
Neden?
İhtiyaç duymadım herhalde. Bir düşüyor, bir çıkıyor. Hiç gerek yok.
Güvenemediniz.
Evet.
Altın fiyatlarına haberiniz vardır herhalde.
Var tabii, var. Var.
Bununla ilgili bir şey yaptınız mı? Yatırımınızı neye yapıyorsunuz?
Yok, bir şey yok. Zaten para yok. Alt, he, yok.
Altın bozduramadınız mı?
Para yok, altın alalım. Satalım desek altın yok.
Bir şey yapamadınız.
Yani şey yok.
Merhabalar.
Merhaba canım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Sohbetinizi böldük ama.
Güzeldi sohbetimiz.
Ee, bayanlarla konuşmayı tercih ettim çünkü altını soracağım. Altınla aranız nasıl?
Öncelerden alıyordum ama şimdi almıyorum artık.
Altın fiyatları düştü yüz kırk liraya kadar. Bir şey yaptınız mı?
Evet. Ben pek girmedim bile. Çünkü taşıması e, kolay değil. Onun için ben biraz korkuyorum.
Ha, yatırımınızı neye yapıyorsunuz?
Hazır para cebimde dursun. İhtiyacım olunca gider alırım, daha güzel.
Peki, teşekkür ederiz.
Şey değil canım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Bir bayan olarak altınla aranız nasıl?
Sormayın. Şimdi bakarak geçiyordum. Ee, yaz tatilinde bir satış işleminde almıştım. Şu anda dip görüyorum. Üzgünüm. Böyle olmaz.
Bunu yatırıma çevirmeyi düşünüyor musunuz altın alıp?
Yok yok, dolandırıldığımı biliyorum o konuda.
Buyur yavrum.
Altınların önünde gördük sizi, zarrafın önünde.
Altın değil yavrum. Bayanla karşılaştık, muhabbet ediyoruz. Benim altın...
Bayanlar altını sever. E, fiyatlar da düştü. Almayı düşünüyor musunuz? Aldınız mı ya da?
Aman emekli nereden alacak anneciğim ya? Tamam. Biz anca kendimizi idare edelim.
Bir de düşünmüyor musunuz yatırım yapmayı?
Düşünmüyorum çocuğum, düşünmüyorum. Altın almayı düşünmüyorum yavrum.
Neye yatırım yapıyorsunuz?
Evlatlara, okuyanlara ne yapalım başka?
Zarraftan çıktınız.
Valla çıktık da pek memnun değiliz.
Neden altın fiyatları düştü?
Yok.
Ha, kara borsada bebek altınlar artık.
Aynen, aynen. Konuşacak, konuşacak bir şey yok.
Yok yok, e, altın fiyatları düştüğü için mi yatırım yapmayı düşünüyorsunuz?
Yani millet şu anda fırsat değerlendirmesi yapıyor genelde. Yani e, hem vatandaş mağdur, yani ne diyeyim, ya alan zarar etmek istemiyor veyahut da alıcı kar etmek istiyor ama şu anda satan da artık mağdur etmek zorunda kalıyor. Yani vatandaş yapacak bir şey yok.
Zarraftan çıktınız.
Ha?
Zarraftan çıktınız, altın mı aldınız?
Altın aldık, bilezik aldık kızım.
Kaça aldınız?
Bilmeyen gala kaç aldığımızı ben cahilim. <laughs>
Düğün mü var? Bilezik almışlar, bilezik. Altın fiyatları düştü. Yatırım amaçlı mı aldınız? Düğün mü var?
Düğün hediyeli aldık kızım. Düğünden takmak için aldık.
İyi oldu mu bu? Önümüzde de düğün var mesela, altının düşmesi.
İyi oldu kızım, iyi oldu tabii. Nişanlılara, düğün edeceklere iyi oldu tabii. <laughs>
Buradan e, seslenmek ister misiniz altın almak isteyen düğünleri olanlara?
E tabii alsınlar kızım, şimdi düşürken alsınlar. Öyle işte. <laughs> Hadi.